Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Afetler serimizin bu videosunda deprem hakkında bilgiler vereceğim. Deprem nedir? Ev alırken depreme dayanıklı mı nasıl anlarız? Deprem anında ve sonrasında neler yapmalıyız? Deprem çantası nasıl hazırlanır? Toplanma alanları sorgulama. Bu konu başlıkları altında ilerleyeceğim. Evet, başlayalım. Deprem nedir? Deprem, yer sarsıntısı veya zelzele yer kabuğunda beklenmedik bir anda ortaya çıkan enerji sonucunda meydana gelen sismik dalgalanmalar ve bu dalgaların yeryüzünü sarsması olayıdır. Sismik aktivite ile kastedilen meydana geldiği alandaki depremin frekansı, türü ve büyüklüğüdür. Depremler sismograf ile ölçülür. Bu olayları inceleyen bilim dalına da sismoloji denir. Depremin şiddeti moment magnitude ölçeği ile belirlenir. Bu ölçeğe göre 3 ve 6 şiddetteki depremler genelde hissedilmezken 7 ve üstü şiddetteki depremler yıkıcı olabilir. Sarsıntının şiddeti Mercalli şiddet ölçeği ile ölçülür. Depremin meydana geldiği noktanın derinliği de yıkım kuvvetine etkilidir ve yeryüzüne yakın noktada gerçekleşen depremler daha çok hasar vermektedir. Ev alırken depreme karşı dayanıklı mı nasıl anlarız? Binanın bodrum katına bakın. Eğer rutubetliyse, binanın su yalıtımı iyi yapılmamış demektir. Yalıtımı iyi yapılmamış binaların taşıyıcı sistemlerinin paslanması, büyük şiddetli bir deprem sırasında yapının hasar görmesine neden olmaktadır. İnşaat sırasında, hazır beton teknolojisi ile üretilen binaları tercih edin. Deprem bölgelerinde inşa edilen binalarda SÖ 20'den düşük dayanımlı betonla üretilmiş binaları tercih etmeyin. Binanın tasarımı da depreme karşı dayanıklılık sağlayabilir. Simetrik boyutlandırma ve kısa kolon kullanımı gibi tasarımsal etkenler, yapının depreme karşı daha dayanıklı olmasını sağlayabilir. Kolon ve perde uygulamalarının doğru yöntemlerle gerçekleştirildiğini öğrenin. Teknik özellikleri öğrenebilmek adına daire satın almak istediğiniz binayı mühendislerine inceletebilirsiniz. Binanın 1/3'ünün toprak altında olmasına dikkat edin. Unutmayın ki toprak altında ne kadar fazla kat varsa o bina depreme karşı o kadar güvenilirdir. Zeminin etüt raporunu incelemeyi unutmayın. Yine unutmamak gerekir ki her bina her zemine uygulanamaz. Doğru zemine uygulanan doğru bina depreme karşı dayanıklıdır. Deprem sırasında nasıl davranmalıyız? Deprem anında, cam, pencere, dışarıya bakan duvar ve kapılardan, aydınlatma tesisatı veya armatürü gibi üzerinize düşecek her tür eşyadan uzak durun. Merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşmayın. Sarsıntı sırasında binayı terk etmeye çalışmayın. Bina dışında açık alandaysanız, enerji hatlarından, diğer binalardan, direklerden, ağaçlardan ve duvar diplerinden uzaklaşın. Karayolunda seyir halindeyken sarsıntı olursa ve bulunduğunuz yer güvenli ise, bina, ağaç, direkler yanında, üst geçit altlarında durmaktan sakınarak, yolu kapatmadan, sağa yanaşıp durmalısınız. Deprem sonrası neler yapmalıyız? Deprem sonrası, sarsıntı durduğunda, etrafınıza bakarak çevreniz ve kendi emniyetinizden emin olduktan sonra binayı terk edin.
Eğer gaz kokusu alırsanız, gaz vanasını kapatın, camları ve kapıları açın, hemen binayı terk edin. Sarsıntı bittikten sonra afet ve acil durum çantanızı yanınıza alarak toplanma bölgesine gidin. Sarsıntı geçtikten sonra elektrik, gaz ve su vanalarını kapatın, soba ve ısıtıcıları söndürün. Deniz kenarındaysanız tsunami tehlikesine karşı sahilden uzaklaşıp mümkün olduğunca yüksek yerlere çıkın. Deprem sonrası ilk 72 saatte, yardım ekipleri size ulaşana kadar acil ihtiyaçlarınızı ve değerli evraklarınızı saklayabileceğiniz bir afet ve acil durum çantası hazırlayın. Deprem sonrası yardıma ihtiyaç duyabilecek bebek, çocuk, yaşlı, engelli ve hamilelere destek olmaya çalışın. Deprem çantası nasıl hazırlanmalı? Deprem sonrası ilk 72 saatte, yardım ekipleri ulaşana kadar acil ihtiyaçlarınızı ve değerli evraklarınızı saklayacağınız bir afet ve acil durum çantası sizin ve sevdiklerinizin hayatını kurtarabilir. Afetlerden hemen sonra ihtiyaç duyabileceğiniz malzemelerin bulunduğu bir afet ve acil durum çantanızın hazır ve ulaşılabilecek bir yerde olması önemlidir. Çanta, sorumlu olduğunuz kişiler ve varsa evcil hayvanlarınız için gerekli ihtiyaçları da içermelidir. Gıda. Yüksek kalorili, vitamin ve karbonhidrat içeren, su kaybını önleyen ve dayanıklı çabuk bozulmayan gıdalar. Önemli belge FOTOKOPILERI. Kimlik kartları, tapu, sigorta, ruhsat belgeleri, zorunlu deprem poliçesi, diplomalar, pasaport, banka cüzdanı, giyecekler, iç çamaşırı, çorap, yağmurluk, iklime uygun giysiler, su. Her bir aile üyesi düşünülerek yeterli içme suyu alınmalı. Hijyen malzemeleri, sabun ve dezenfektanlar, diş fırçası ve macunu, ıslak mendil, tuvalet kağıdı, ilk yardım çantası, uyku tulumu veya battaniye, çakı, düdük, küçük makas, kağıt, kalem, pilli radyo, el feneri ve yedek piller olmalıdır. Toplanma alanları sorgulama. Deprem toplanma alanı sorgulama hizmeti E-Devlet üzerinden sunuluyor. E-Devlet Acil Toplanma Alanı Sorgulama başlığı altında yaşadığınız il, ilçe, mahalle, köy ve cadde, sokak bilgileri girilerek deprem toplanma alanı sorgulanabiliyor. Anlatacaklarım buraya kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.